Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene sizlere yaklaşık 10 adet bahis çıkarttım. Umarım gene her şey gönlümüzce olur. Umarım her şey istediğimiz gibi devam eder. Biliyorsunuz yılmadan <clears throat> her gün 10-15 tane bahisler paylaşıyorum. Bunların aralarından 3 tanesini değerlendirip kombin yaparsınız. Umarım kazanırsınız diye düşünüyorum. Elimden geldiğince sizlere nacizane fikirlerimi sunuyorum ki bilinçli bahis almanız konusunda canlı bahis olsun vesaire olsun. Bu arada yorum yapan ve kanalıma beğenen tüm arkadaşlara herkese tek tek teşekkür ederim ilginiz için. Gün geçtikçe büyüyen bir aile olduk. Sayımız 900'e yaklaştı. Umarım 1000, 2000, 3000 diye devam ederiz. Elimizden geldiğince sonuçta bizim yapmış olduğumuz iş özendirici iş değil. Her seferinde sizlere diyorum ki bu işte yani kumarla, yani bu da sonuçta bir kumarın parçası. Kumarla arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle hesap kitap yapılmaz. Yani evdeki hesap çarşıya uymaz. Onu söylemiş olayım. Eğer bu işe yeni bulaşan arkadaşlar varsa kesinlikle ve kesinlikle tavsiyem bir an önce bırakmalarıdır. Ama yok ben devam ediyorum. İşte zaten benim kanalımda oynamayan insan da işi yoktur diye tahmin ediyorum. Yani kimseye özendirerek bir iş yapmak istemiyorum. Elimden geldiğince canlı bahiste Telegram grubunda paylaşıyorum. Siz değerli arkadaşlarıma, dostlarıma tavsiyem şudur ki gerçekten bu işi yeni başladıysanız ve zararla devamlı oturuyorsanız bu işi bir an önce bırakmanız. Ama benim gibi oynayıp bağımlı olan arkadaşlara zaten bizim hitap ediyoruz. Yani bahisle ilgilenen arkadaşlara hitap ediyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderip beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Son kez şöyle bahislerimizi de gösterelim. Bu arada soran arkadaşlar oluyor ya bahisleri tek tek yazsan oradan alsan diye, oradan alsak diye. Arkadaşlar zaten ben çok kolay bir şekilde bahis veriyorum. Yani Nesine'den veriyorum. Nesine kullananlar, milyoner kullananlar zaten bu maçlara ulaşacaklardır. Videomun da sonuçta bir emek sarf ediyorum. İzlenmesini istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Başka videoda görüşmek dileğiyle.